Herkese merhabalar. Ben avukat Nazlı Asiltürk. Bu videoda sizlerle birlikte çocuk ve hukuk başlığı altında çocuk hukuku ve çocuk hakları nedir? Önemi, konusu, kaynakları nelerdir? Bu gibi sorulara cevap vermeye çalışacağız. Öncelikle çocuk nasıl tanımlanmış ondan başlayalım. 1990 Dünya Çocuk Zirvesi'nde çocuğun masum, duyarlı ve bağımlı bir birey olduğu vurgulanmış. Kişi çocukluk dönemini mutlu, neşeli, huzurlu geçirirse ileride hem kendi mutlu olur hem de onun yetiştireceği çocuklar mutlu olur. Böylece toplumun huzur ve refahına katkıda bulunmuş olur. İşte tam da bu sebeplerle bir toplumda çocuklar kötü muamele görüyor, ihmal ve istismara maruz kalıyorlarsa o toplum geri kalmış olarak nitelendirilebilir. Dolayısıyla toplumlar yüzyıllardır gelişebilme adına çocukların haklarını belirlemişler ve bunları uygulamak ve korumak için de yasal düzenlemeler yapmışlardır. Böylece çocuk hukuku kavramı ortaya çıkmıştır. Kısaca özetlemek gerekirse aile toplumun temelini oluşturur. Ve mutlu bir ailede yetişen çocuk sağlıklı bir toplum düzeni vaat eder. Bu durum çocuk haklarının toplum için önemini açıkça ortaya koymakta. Uluslararası hukukta çocuk haklarını koruyan temel yasal metin Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'dir. Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi, dünyada en fazla onaylanan insan hakları belgesidir. Bu sözleşmeye yaklaşık 200 ülke taraftır. Temel amacı çocukların korunması için evrensel ilkeleri belirlemek, onları her türlü ihmal, istismar ve kötü muameleden korumaktır. Ayrıca bu belge doğdukları yere, kimliklerine, cinsiyetlerine, dinlerine ya da kökenlerine bakmaksızın dünya üzerindeki bütün çocukların haklarını gözetmektedir. Ulusal hukukta da çocuk hakları başta anayasa, medeni kanun ve Türk Ceza Kanunu olmak üzere Çocuk Koruma Kanunu, Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu Kanunu gibi birçok kanunla güvence altına alınmıştır. Şimdi çocuk haklarından bahsetmeden önce çocukluğun başlama anı ve sona ermesi mevzuatta nasıl düzenlenmiş gelin ona bakalım. Çocukluk kişiliğin kazanılmasıyla başlar. Peki kişilik nasıl kazanılır?
Türk hukukunda kişilik tam ve sağ doğumla kazanılır. Nedir bu tam ve sağ doğum? Doğumun tamamlanmış sayılması için, yani tam doğum için çocuğun ana rahminden ayrılarak bağımsız bir varlık kazanması gerekir. Bununla birlikte çocuk çok kısa bir süre için bile olsa anadan bağımsız olarak yaşamalıdır. Çocukluğun sona ermesi ise çocuğun erginlik kazanmasıyla gerçekleşir. Erginlik 3 yolla kazanılır. Bunlardan birincisi yasal erginliktir. Yani 18 yaşın doldurulmasıyla erginlik başlar. İkinci yol ise evlenme sonucu erginliktir. Evlenme kişiyi ergin kılar. Peki kişi en erken kaç yaşında evlenebilir? Eğer kişi 18 yaşını doldurduysa zaten artık ergindir ve kendi iradesiyle evlenebilir. 17 yaşını doldurduysa veli ya da vasisinin izniyle ya da mahkeme kararıyla evlenebilir. Buraya kadar olan kısım temel kuraldır. Ancak yasa koyucu buna bir istisna getirmiştir. Hakim olağanüstü durumlarda ve pek önemli bir sebeple 16 yaşını doldurmuş olan kişilerin evlenmelerine de izin verebilir. Burada hakim kararı zorunludur. Yargılamada hakim kişinin anne babasını veya vasisini dinler. Ancak bu dinleme onların iznini almak mahiyetinde değildir. Olağanüstü durum ve pek önemli bir sebep var mı yok mu bunu incelemek için dinler. Sonuç itibariyle 17 yaşını dolduran kişi veli ya da vasisinin izniyle ya da mahkeme kararıyla istisnai olarak 16 yaşını dolduran kişi mahkeme kararıyla evlenebilecek. Bunun sonucunda da erginlik kazanacaktır. Erginlik kazanmanın üçüncü yoluysa mahkeme kararıyla ergin kılınmadır. Bunun için küçük 15 yaşını doldurmuş olmalı, kendisi ve velisi ergin kılınmaya rıza göstermeli ve küçük mümeyyiz olmalı. Yani ayırt etme gücüne sahip olmalıdır. Bu şartların varlığı halinde küçük ikametgahının bulunduğu yer Asliye Hukuk Mahkemesi'nde ergin kılınma davası açabilecektir. Dava sonucu kişi ergin kılındığı takdirde artık tam ehliyetli hale gelir. Bu ehliyet kavramına birazdan daha ayrıntılı olarak değineceğiz. Şimdi burada aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Küçük 15 yaşını doldurdu. Mahkeme kararıyla ergin kılındı. Bununla birlikte tam ehliyetli hale geldi. Artık evlenebilmesi mümkün olabilecek mi? Küçük her ne kadar mahkeme kararıyla ergin kılınsa da kanunda açıkça yaş sınırı belirlenmiş olan durumlarda o yaşı tamamlamadıkça o hakkı kullanamayacaktır.
Biraz önce de bahsettiğim gibi kanunda evlenme yaşı açıkça düzenlenmiştir. Dolayısıyla 15 yaşını doldurup mahkeme kararıyla ergin kılınmış kişi kanun hükmünü sağlamadığından dolayı evlenemeyecektir. Biraz da çocuğun hak ve fiil ehliyeti kavramlarından bahsetmek istiyorum. Hak ve fiil ehliyeti birbirinden farklı kavramlardır. Hak ehliyeti hakların kazanılmasını ve onlara sahip olabilmeyi, fiil ehliyeti ise bu hakları bizzat kullanabilmeyi ve kişinin kendi fiilleri sonucunda meydana gelen durumlardan sorumlu olabilmesini ifade eder. Çocuk hak ehliyetini tam ve sağ doğmak koşuluyla ana rahmine düştüğü andan başlayarak elde eder. Biraz önce de değindik. Kişilik tam ve sağ doğumla kazanılıyordu. Hak ehliyetinin elde edilme anı da tam ve sağ doğum şartıyla kişinin ana rahmine düştüğü an olarak geriye yürütülüyor. Böylece çocuğun doğumundan önceki haklarını kazanabilmesi de mümkün oluyor. Bu durum özellikle babanın anne hamileyken ölmesi durumunda önem taşıyor. Böylece babası kendisi doğmadan ölen bir çocuğun sağ doğarak babasına mirasçı olması söz konusu olabiliyor. Dedik ki fiil ehliyeti hak ehliyetinden doğan hakları kullanabilmeyi ve kişinin kendi fiilleri neticesinde meydana gelen durumlardan sorumlu olmasını ifade eder. Fiil ehliyetini 4 ana başlıkta inceleyebiliriz. Birinci başlığımız tam ehliyetliler. Ayırt etme gücüne sahip olup ergin olan ve kısıtlanmamış olan kimselerdir tam ehliyetliler. Bu kişiler kendi eylemleriyle hak edinebilir, borç altına da girebilir ve hukuka aykırı eylemlerinden dolayı sorumlu tutulabilir. Çocuklar kural olarak tam ehliyetli değillerdir. Çocuklar belirli bir yaşa kadar ayırt etme gücüne sahip değiller sonuçta ve normal şartlarda 18 yaşından önce de ergin değiller. Ancak ayırt etme gücüne sahip olan çocuğun mahkeme kararıyla ya da evlenme yoluyla ergin hale gelmiş olması ve kısıtlı olmaması halinde tam ehliyetli olması mümkün. İkinci başlığımız sınırlı ehliyetliler. Sınırlı ehliyetli kişiler ise genel olarak kendilerine yasal danışman atanmış kimseler. Bir çocuk 18 yaşından önce mahkeme kararıyla ya da evlenme ile ergin kılınmış ve daha sonra kendisine yasal danışman atanmışsa sınırlı ehliyetli kategorisine girer. Üçüncü başlığımız tam ehliyetsizler. Tam ehliyetsizler ayırt etme gücünden yoksun olanlardır. Fiil ehliyetleri yoktur ve velayet ya da vesayet altındadır.
Çocukluk kural olarak doğumdan 18 yaşına kadar olan süreci ifade ettiği için çocuğun ayırt etme gücünü göz önüne alarak ikili bir ayrım yapılması yerinde olacaktır. Doğumdan ayırt etme gücünün kazanılmasına kadar olan dönem ve ayırt etme gücünün kazanılmasından ergin oluncaya kadar olan dönem. Ayırt etme gücünün kazanılmasına kadar çocuk tam ehliyetsiz konumdadır. Yani fiil ehliyetleri yok, dolayısıyla yaptıkları hukuki işlemler kesin hükümsüz ve velayet ya da vesayet altındadırlar. Bu velayet ve vesayet konusunu haftaya daha ayrıntılı biçimde ele almaya çalışacağız. Dördüncü başlığımız sınırlı ehliyetsizler. Çocuklar ayırt etme gücünü kazandıkları andan 18 yaşına ya da ergin kılınana kadar sınırlı ehliyetsiz konumunda olacaklar. Sınırlı ehliyetsizler ayırt etme gücüne sahip küçük ve kısıtlılardır. Bu kişilerde asıl olan ehliyetsizliktir. Ancak bazı işlemleri yapabilirler. Sınırlı ehliyetsiz çocuklar yasal temsilcilerinin rızası olmadıkça kendi fiilleriyle borç altına giremezler. Söz konusu olan işlem sınırlı ehliyetsizin sadece hukuki yarar ve hak sağlamasına yönelikse ve kendisini borç altına sokmuyorsa kendi başlarına hareket etmeleri geçerli. Burada artık yasal temsilcilerinin rızası gerekmez. Bu kapsamda sağlıklı bir gelişim sürdüren çocuğun önce tam ehliyetsiz, ardından sınırlı ehliyetsiz ve nihayetinde tam ehliyetli bir yetişkin olması bekleniyor. Umarım bu video ile size katkıda bulunabilmişimdir. Bir sonraki videoda çocuğun soybağı, velayet ve vesayet ilişkisi ve evlat edinme konuları üzerinde durmaya çalışacağız. Hepiniz hoşça kalın.